Can var mı kanka?
Dolduruyorum.
Ah be.
Şey değdi var ya.
Spike A'da düştü.
Geldi, Reyna geldi.
yüz kırk. Nice.
Var kırılmış.
Vuramadım.
Drone gönderiliyor.
Bekle.
Düşman
Brimstone burada.
Spike aldım dönelim istiyorsan.
Tamam dön sen dön dön dön. dön.
Görüş sağlıyorum.
Nereye koyalım?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Dönebiliyorsan dön abi.
Geç kanka, kurup bir tane enter deneyebilirsin.
Biri T-Base'den geliyor, biri Heaven'dan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Senin için.
İleriyi tarıyorum.
Yakın. Şurada olabilir.
Bakalım.
Görüş sağlıyorum.
Duydum onu. Heaven'a attım flash.
Allah, merdiven var bir tane.
Sage main'de.
Sakat
Şok oku.
Eksi seksen yedi.
Bir düşman kaldı.
Backside.
Spike A'da düştü.
Çocuk.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Biri solunda olabilir abi.
Etkisiz.
Love, diğerleri de o.
Kanka şey. Ölüyordum ama.
Görüş sağlıyorum. Bana
Aa, bu kadar kazandı fight'ı. Keşke Pikachu ölmüş olsaydı en azından ya.
Öl.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır
O da orada kırk vurdum. Nasıl ölmedi o ya? Helal.
Aynen kanka. Reload atın.
Güzel aldık ha.
Aa, adam eğittiği için kafasını tutturamadım.
Bir düşman kaldı.
Şurası. Karşımızda kimse kalmadı.
Kırsana kanka onu. Nereye
Drone gönderiliyor.
Nasıl herif ya.
Şurası.
Yorumun şeyini bekliyor.
Spike A'da düştü.
Görüş atıyorum, bekle bekle.
İleriyi tarıyorum.
O zaman o buz neydi?
Duvardan tara, duvardan.
Temizlendi.
Bir düşman kaldı.
Öldü öldü.
Salak kendini kapattı ya buraya.
Ha salaklar kapattılar oraya kendileri. Ace'in zıpladığını görün ben Sage'in şu sağ kapıdan.
Hı, o zaten geri çekilmesi ölüyordu.
Hopluyordu öyle. Ya ha size mi deniyor?
Şok oku.
Uf.
Aman dikkat.
Allah razı olsun.
Kaç kaç kaç.
Sırları döküldü.
Omen tepe attı. Short.
Lan lan. Oğlum öyle bırakılır mı lan?
İleriyi tarıyorum.
Orp alıyorsun.
Hemen çıkmış olabilir Omen.
Evet Omen
Can ver bana, can.
Canım yok abi. Aa short girmiş.
Bir düşman kaldı.
B geldi, B geldi.
Şurası. Bana avcı derler.
Kuruyor ya.
Şok
Koşuyorlar.
Oğlum ya dinklendim.
Görüş sağlıyorum.
Kaldıracak kaldıracak. Geldim abi. Allah benim belamı versin. Mermi bitti.
Aseden mi döner bunlar?
Can lazım Bana.
evet.
O zaman.
Canım Yok.
Yukarıda.
Yardım.
Şurada Jet. O kulübün arkasında Jet.
Bir düşman kaldı.
Kulübe arkası öldü.
Bizim önümüzü çarpacak şimdi gelecek bak.
İleriyi tarıyorum.
Eee bu tehlikeli ama.
Buldum.
Körüm.
Güzel.
Pazar var pazar. Sağın yok sağın yok pazar var.
Cypher'ı vurdum bak B'de.
Körüm ben.
Geldim yardıma.
Koşuyor koşuyor onu koşuyor.
Görüş sağlıyorum.
elli, yetmiş iki. elli.
Ya yok böyle bir şey. Sen gittin elime bıçak aldım koşuyorum.
Sen ağlıyorsun. Abi ölme. Ah be abi.
Birini daha aldım.
Spike A'da düştü.
Keşke şu duvarı bilsem ya.
He, şeyde de Hukka'da. Atladı.
Çok oku.
İki hukka var da. Bir long, diğerini bilmiyorum.
Erken attın abi.
Aynen.
Ha erken attı aynen.
Sağ yakın.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Yeşil arkasıydı kanka.
Can basacağım.
Şu tarafta Smoke.
otuz üç vurmuş.
Smoke yakın olabilir.
Bariyer kuruldu.
Headshot'a gider.
Tek tabanca.
Nice.
Böyle yaşatma abi.
Ayakta kalan son
H S attım yetmiş sekiz, seksen bir yetmiş sekiz, seksen bir.
Da kanka biz Adama yardıma gidiyoruz. Adam B'ye girmiş geri geliyor ya.
Jet S C bilmiyorum ama Jet kadar. Büyük ihtimal heal almaya gidecek ya.
Ama adam tek sağ tık attı.
X dört.
Şok oku.
yüz otuz vurdu.
Bir düşman kaldı.
O kadar.
Nice.
Görüş sağlıyor.
Ulan.
Tek tabanca.
Ha ha ha.
Hayatta şu kadar şansım olsa yeter kanka ya.
Adamın kolu yok. Benim şansım değil de. <laughs> Adamın kolu yok bence.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Salın bana.
Çekilin yolumdan.
Dinlen artık.
Var Huka, Huka var.
Ağzına Berk kaldırsan kanka
Spike B'de bir düşman kaldı.
Yo.
Param yok kanka.
Uç bakalım.
Bariyer
<laughs> Furkan abi inşallah ölmez.
Spike.
Abi sanki pozisyonu görmüyorsun da.
Geliyor geliyor.
Geliyor bak.
Karşımızda kimse kalmadı.
Ya Berk kaldır beni. <laughs>
Gepli bu arada, gepli bu arada.
Berk gösterme kanka bence.
Ay ya.
Elbow'a gidiyorum.
Allah belanı versin.
Aa, nereden yedin lan?
Anlamadım ki nereden yedim.
City tarafı.
Koşuyor.
Bitti.
Nice.
Nereden yedin o zaman? Eee?
İleriyi tarıyorum.
Sage B
Eee?
Ha?
Sonra?
Mükemmel.